Aa, senin dilin çözüldü gene İsmail.
Ah evet ya, korktuğum zaman dilim çözülüyor. <laughs>
Destur!
Aa, karşımızda kanlı canlı bir hayalet var.
Hayaletler kanlı canlı olmaz ki anne.
Sen de şunu çarparım ha! Destur!
Baba baba.
Ne var lan?
Ghostbuster'ı çağıralım.
Kim ulan o?
Televizyonda gördüm, hayalet avcısı.
Ay, şimdi şamarı yiyeceksin ha.
Dur ya, sen kimsin?
Sen de iyice salaklaştın İsmail. Hayalet bu. Kimlik taşımaz ya.
Baba, bu hayalet sahte galiba.
Nereden anladın lan?
Baksana, ayakkabıları çamur içinde.
Ah, Cehenneme doğal gaz döşeniyor. Ortalık biraz çamursa ne yapalım yani? Sizin eve geleceğiz diye ayakkabı boyatacak halimiz yok ya.
Bu hayalet falan değil, sahtekar ya.
Sahtekar babamdır.
Hop hop, ağzını bozma. Sen ne biçim konuşuyorsun İmaret Baba?
Eh, ben gidiyorum, canınız cehenneme.
Şuna baskın alan savunması uygulayalım baba, yoksa herif...
Tutun hayaleti, kaçırmayın.
Ben, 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 ben hayalet değilim, ben İsmail'im ben. Çekilme, ben senden de değilim ha.
Komşular yetişin, hayalet var.
Salaklaşma fıskiye. Komşu gelse ne yapacağız ki? Evde kırk altı kişiyiz.
Çekil çekil çekil. Dur şimdi dur. Dur. Ya, gitmiş işte.
Koltukların altına falan bakalım. Hayalet oradan gitmiş olabilir.
İmdat, kurtarın beni.
Biri imdat istiyor.
Ses bahçeden geliyor. Geliyor.
Koşun koşun.
Bak işte.
Aa, aa, ev sahibimiz.
Hacı Gaffur.
Çekin şu şeytan sıfatlı hayvanı karşımdan.
Aa, durun lan. Durun hele. Heh, durun, durun.
Bu seferlik elimden kurtuldunuz ama ben sizi o evden çıkartmasını bilirim.
Ya hacı amca etme eyleme, senin kiranı bir gün olsun geciktirdik mi?
Ben anlamam. Benim evim Selimiye kışlası değildir.
Ya iki hafta kalıp gidecekler.
İki ay, iki ay.
Ee, neyse işte.
Ben sizi çıkartmasını bilirim.
Ya etme eyleme.
Bırak be tertip, ne yalvarıyorsun şuna? Sıkıysa gel çıkart bakalım Gaffur Efendi.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun be?
Memnun yapma Allah aşkına. Siz yarın öbür gün gideceksiniz. Bu adamı başıma sarma benim.
İyilikle boşaltın evimi. Ben sizi mahkemeye verip attırmasını da bilirim.
Hadi delikanlıysan ver mahkemeye. Vermezsen şerefsizin tekisin.
Veririm ulan.
Ama mahkemeyi nereden getirdin adamın aklına şimdi? Hacı amca dur dinle beni. E, yarın görüşelim.
Gerek yok. Mahkemede bol bol görüşeceğiz.
Görüşürüz tabii. İşim olmasa ben bile gelirim mahkemeye. Ver bakayım hadi. Ver, maça sıkıyorsa ver hadi.
<laughs> Görürsünüz siz.
Yani bir çuval inciri berbat ettin. Adamı belki ikna edebilirdim iki haftalığına.
Ya aman tertip boş ver. Mahkemeye verse keşke. En kısa dava yedi sene sürüyor. Oo, o zamana kadar sen sağ ben selamet.
Allah kahretsin. Ev sahibi bizi mahkemeye verirse kesin kazanır davayı ve evsiz kalırız.
Ne yapalım bilmem ki.
Çıldıracağım İsmail.
Ben de çıldıracağım. Nasıl temizlenecek bu ev bilmiyorum.
Bu evi ancak veba temizler. Bir salgın geçirseler hem biz hem İstanbul kurtulacak ama.
Salgın hastalık mı dedin?
Evet.
<laughs> Onlar değil, biz hasta olmalıyız hayatım.
Ne gülüyorsun İsmail? Biz mi hasta olacağız?
Yani ben. Bu eve salgın hastalık gelmesini niye bekliyoruz ki?
Niye bekliyoruz?
Eğer ben salgın bir hastalıktan yataklara düşersem o zaman korkup kaçabilirler.
Hı.
Bu yüzden bir hastalık uydurmamız lazım. Ee, şöyle tehlikeli bulaşıcı bir şey.
Buldum! AIDS!
Saçmalama Zeynep. Sonra kahveye çıkamam. Berber İsmail şöyle böyle oldu dedirtemem kendime. Ee, başka bir hastalık olmalı. Şöyle uzaktan belli olan. Ee, e, bir dakika. Aa, ver bakayım şu rujlarından birini.
Ruj mu? Ha, hani AIDS olmayacaktın?
Ya ver rujunu, gerisine karışma sen. Gel buraya, gel gel. Gel. Heh, heh. Gel bakayım. Heh, bak şimdi. Heh. Heh. İşte sana salgın hastalık.
Ne diyeceğiz bunun adına?
<laughs> Kazıklı kızamık diyelim. E, nasıl olsa hiçbir hastalıktan anlamaz bunlar. Hmm. <laughs> Sallarız gider. <laughs>
Çok zekisin kocacığım.
Ay, aa, dur kız, şeytana uymayalım şimdi.
Seninle iftihar ediyorum. Ya hadi gel ya.
<laughs> Yeni trencilik mi oynayacağız?
<laughs> Ne istersen ondan oynarız.
Aa,
Aylardır ilk defa istiyorum seni. Hadi.
Ay hadi ya.
Şşş, çoluk çocuk uyuyor, ayıptır be. Ne bu gürültü? Oynaşmak isteyen otele gitsin.
Aa.
Çıldıracağım İsmail.
Ne hayaletti be!
Hele bu kireç gibi olmuştu.
Ben hiç korkmadım. Benim aslan gibi geçim var.
Bir de aslan gibi Cevat'ın.
İşte lan bakkal.
Ne var evladım?
Ben petibör bisküvisi istiyorum.
Hemen getiririm evladım, hemen getiririm, hemen. <laughs>
Ben gidiyorum. Bugün tam üç mağazada iş yapacağım.
Hadi aslanım, uğurlar olsun. Sen bu tembel babana benzemedin çok şükür.
Ya hayvana iş yok, insana iş vermiyorlar bu memlekette.
Hadi evladım hadi. Aldırma sen babana. Git iki kuruş ekmek parası kazan.
Ya niye yoruyorsunuz çocuğu? Bakkal Cevat fıskıya aşık oldukça karnımızı doyuracak bir şeyler buluruz elbet. <laughs>
Çek elini. Oh. Çok istiyorsan git kendi çayını kendin koy.
Aman aman, yemedik çayınızı.
Baba çay yenmez, içilir içilir.
Sus lan. Bir de çocukları niye okutmuyorsun diyorlar. Daha okumadan etmeden bir karıştı hepsine maşallah. Okusalar bunlarla ben nasıl baş ederim?
Kız Fıskiye, Cevat'ın geçen sefer getirdiği zeytinler daha ayrıcaydı galiba.
Öyle mi?
Evet, kaşar peynir de bu sefer taze. Geçen sefer ne güzel eski kaşar getirmişti.
Sakın bu deyyusun aşkında bir azalma olmasın.
Saçmalamayın canım. Adam gittikçe batıyor, anlamıyor musunuz? Biten malın yerine haliyle en ucuzunu alıyor.
O beni deli gibi seviyor. E ben de deliyim zaten.
<laughs> İmam ölüyü deli deliyi severmiş. <laughs>
Alo!
Ee, iyi günler, benim adım Gülçin. Acaba el...
Elinin körü! Ulan bir daha burayı arama, tamam mı?
Aa, fakat...
Fakatı mahatı yok! Burayı aramayacağın o kadar! Ulan şimdi sıçtım senin telgraf kulağına!
Ulan! Ah, ah!
Hani o şıllığı soğutmuştu kendinden!
Denedim ama beceremedim demek ki.
Şimdi biz seni becereceğiz ama.
Yahu durun, elimden geleni yaptım diyorum size. Niye anlamıyorsunuz?
Şimdi kesmez mi ulan?
Ee, yeter be! Kesecekseniz kesin ulan!
Ne?
Bıktım be!
Ne?
Hadi ne kesecekseniz kesin. Size yüz kere söyledim. O kıza gidip durumu açıklamaya çalıştım ama anlamadı diyorum. Daha ne söyleyeyim yani?
Niye keselim be salak? Öyle korkutuyorduk seni, hepsi bu.
En sevdiğim şey üzerine yemin et.
Bak, şeyin bir daha şey olmasın ki konuştum o kızla. Benden sana hayır yok dedim ama anlamadı ki.
Bir de biz konuşsak.
He valla! Niye gidip haddini bildirmiyoruz o şıllığa?
Bence de.
Ne yaparsanız yapın ama beni rahat bırakın. Benim suçum yok. Ben de herkes gibi normal bir uyku uyumak istiyorum. Ve rüyamda... E, neydi kız o kızın adı? Hostes!
Claudia Schiffer.
Heh, rüyamda Claudia Schiffer'ı görmek istiyorum.
Adam haklı galiba.
Hadi şimdi biriniz bana çay getirsin. Sonra gidip ne haliniz varsa görün. Günaydın yenge. Yengenizde bir çay koyun bakayım.
İstemez. Hiç iştahım yok.
Hayrola yenge, bir şey mi oldu?
İsmail hasta.
İsmail hasta mı?
Ya evet. Çok tehlikeli ve bulaşıcı bir hastalık kapmış.
Ee, siz ayrıyken bir kusurlar yaptıysa bilmem.
Yok yok, öyle hastalıklar değil. Bununki kazıklı kızamık.
Yok ya!
Ne?
Ne? Kazıklı kızamık mı?
<laughs> Yabadabadu!
Bu hastalık çok fena bir hastalık kız Zeynep. Komşu köyde çok yakalanan olmuştu bizim oralarda. Vallahi sağlamadan bırakmaz bu evde.
Vallahi ben de öyle diyorum ama ne yapsak acaba?
Gidecek yeriniz yok mu?
Saçmalama lan! Burası onların evi zaten.
Ya bize de geçerse?
Yahu bu adamın durumu kötü, şuna bir bakalım.
Şimdi son kez soruyorum, şu senedi ödüyor musun, ödemiyor musun?
O senetler benim değil abi. Takside unutmuşlardı. Onu gidip karakola verecektim.
Ulan gene yanlış adam mı getirdiniz?
Ne bilelim abi, üzerinde bizden ricacı olan Selma Hanım'ın ismi vardı.
Bırakın adamı gitsin.
Emrin olur Kültekin abi.
Bumin, nerede kaldı bu herif?
Abi ben iki gündür izledim. Tam bu saatlerde şu sokaktan çıkıyor ve buradan geçiyor.
Aferin Bumin. Gülçin'e askıntı olan o salağı bugün öyle bir benzetmeliyiz ki bir daha Gülçin adını taşıyan sakızlardan bile çiğneyemezsin.
<laughs> Bu konuda gerekeni yaparız abi.
Senin çalışmandan memnunum Bumin. Seni mafya albayı rütbesine terfi ettiriyorum.
Sağ ol abim.
Nerede kaldı bu salak?
Şimdi o delikanlı şu köşeden çıkar abi.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun çavuş? Hatta onbaşı!
Bir dakika izah edeyim abi.
Ne izah edeceksin lan? Saat dokuz on iki geç o köşeden çıka çıka bir kanguru çıktı.
Tamam abi, işte o çocuk kanguru.
Ne yani? Gülçin beni bir hayvanla mı aldatıyor? Bana bak Mumin! Zaten sınırlı bir zekam var. Benim zekamı daha fazla zorlama yoksa dayak yiyeceksin.
Bak şimdi abi, bu çocuk bir mağazada çalışıyor, tamam mı? Bu kanguru da onun mağazada dolaşırken giydiği kostüm. İşe giderken bazı günler bunu giyiyor, bazı günler de giymiyor.
Ha anladım. O zaman ne yapıyoruz? Hemen dövüyoruz pezevengi.